Arkadaşlar, Kanatlılaralemisamsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Bu sene çıkmış olan kazlarımız, anaçlar ve badikleri görmüş olduğunuz gibi çok sağlıklılar. Bu kanatlı besleme ile ilgili biraz sizlere bilgi vermek istiyorum. Yaşadıklarım ve sizlerin yaşayabileceği durumları sizlere böyle kısa bir şekilde özetleyeceğim inşallah arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şimdi Fazlıcan'a dedim ki kazlar o tarafa gitmesin, çekim yapacağım dedim. Fazlıcan bir yandan tedirgin oluyor. Üstüne üstüne gidiyorlar. Ya şöyle söyleyeceğim. Fazlıcan oğlum gitmesinler, orada kal, çekim yapıyorum lütfen. Hadi oğlum yapabilirsin. Şimdi ya hepimiz bir heves ve bir arzularla kanatlar besliyoruz. Bu hobi amaçlı da olabiliyor, ticari amaçlı da olabiliyor arkadaşlar. Yani sadece şunu söyleyeceğim. Hobi amaçlı besliyorsanız çok dehşet rüzgar esiyor şu anda. Biraz bekleyeceğim. Evet, hobi amaçlı da olsa, ticari amaçlı da olsa gerçekten ölümler her zaman üzücü ve can sıkıcı oluyor. Şimdi bizim de, bizler de arkadaşlar genellikle zaten hobi amaçlı yapıyorum ama bir çiftliğiniz varsa ve çiftliğinizde hayvan sayısı fazlaysa bir şekilde sahiplendirme de yapmak zorundasınız. Çünkü yem fiyatlarını göz önünde bulundurursak, ekonomik durumunuz gerçekten çok iyi değilse mutlaka sahiplendirme yapıp en azından yem maliyetlerini arkadaşlar minimum seviyelere çekebilirsiniz. Ama unutmayın ki yani kanatlı dediğimiz zaman evet çok büyük bir arzu, çok büyük bir heves, çok güzel duygular. Onlarla gerçekten zaman geçirmek, onların büyümesini görmek, ya bunlar tarife edilmez güzel duygular içeriyor. Ama maalesef dönemsel işte kayıplar yaşayabiliyoruz. Neler? Birincisi arkadaşlar büyük arzularla, örnek veriyorum, kaz alıyorsunuz veya başka bir kanatlı alıyorsunuz. Onu çoğaltmak istiyorsunuz arkadaşlar.
Birincisi iyi bir döllenme olmayınca bakıyorsunuz ya kuluçkadan veya kuluçka makinesinden gurk yatırsanız da gurk yatırmasanız da kuluçka makinesine verseniz de arkadaşlar bir bakıyorsunuz ki döllülük oranının az olmasından dolayı da bir sürü oradan zayiat yaşayabiliyorsunuz. Bunların bir de doğum aşaması var. Birazdan bahsedeceğim. Bizim dövüş kazlarımızın işte hem talihsizlik hem güzel böyle e, sürprizimiz de var. Hem de biraz can sıkıcı bir tarafı da var. Şimdi büyük bir hevesle yatırıyorsunuz. Ondan sonra bir bakıyorsunuz işte altı yumurta kalıyor. dört tanesi beş tanesi dölsüz. O altı yumurtanın da yarısı çıkabiliyor veya dört tanesi çıkabiliyor. Onun için bunlar hayal kırıklıkları yaşatıyor. Hobi olarak bakıyorsanız gerçekten çok güzel. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız ama çiftliğiniz büyükse veya bununla ilgili ticari böyle bir arkadaşlar gelir kazanmak istiyorsanız işte işler o zaman değişiyor. Ve hayat o kadar çok zor ki ne yaparsanız yapın yaşamak, hayalleriniz, o yaşam sürecindeki hayalleriniz, bunlara sahip olmak gerçekten artık çok daha zorlaştı. Onun için de insanlar yan meslekler yapıyorlar. Ekstra gelir sağlamaya çalışıyorlar. Bunlardan bir tanesi de kanatlı. İnanın ben yıllardır hobi olarak yapıyorum. Eğer bunu ticari olarak yapmış olsaydım şu anda batmıştım arkadaşlar. Ya bunu niye anlatıyorum? Bazı heveslenen arkadaşlar, çok dostlarımız, kardeşlerimiz olacaktır. Eğer ben örnek veriyorum dövüş kazlarını arttıracağım ve buradan bir maddi gelir sağlayacağım demiş olsaydım, bugün ben dövüş kazlarıma dört aydır falan bakıyorum. dört ayın sonucunda aldığım yavru sayısı arkadaşlar iki. Başka maskazımın yumurtalarını koymuştum altına. İşte ondan birazcık çıktı. Yani ne oluyor? Bir hüsran oluyor, bir üzüntü oluyor. Bugün bu videoyu çekerken hobi mi ticaret mi diyorum arkadaşlar kanatlarda. Gerçekten karar size ait. Yani bugün Mahmut abiyle gelirken konuştum. Ya insanlar dedim ya marketlerde tavuklar satılıyor, yumurtalar satılıyor. Bu insanlar nasıl yapıyorlar bu işi ki bu kadar gelir sağlıyorlar ve binlerce insan çalışıyor. Allah daha çok versin. Arkadaşlar bu iş gerçekten ne yaparsanız yapın profesyonel yapmaktan ve çok büyük adetli yapmaktan geçiyor. Ama siz ben doğal ortamda bir şey yapacağım diyorsanız maalesef benim de anlayamadığım şekilde artık doğal ortamda üretim yapamıyorsunuz. Yani istediğiniz üretimi yapamıyorsunuz. Eğer yapmaya çalıştığınızda bile bu sefer arkadaşlar maalesef zarar ediyorsunuz. Cebinizden, cebinizdeki paradan oluyorsunuz daha doğrusu.
Onun için yani hobi mi ticaret mi diyorum. Arkadaşlar hobi. Ya eğer hobi yaparsanız belli bir rakamda yaparsınız. Kendinizi mutlu edersiniz. Relax bir şekilde böyle çok kafanıza takmazsınız kayıplarınızı. Az yaparsınız, öz yaparsınız. Ama bunu ticari olarak düşünen birçok arkadaşım var. Ya konuştuğum dostlarım da var. Ya acaba diyor işte bu işimi yapsam, buradan maddi gelir sağlasam mı? Ya bakın, ya olabilir mi? Olabilir. Kimsenin hayallerini, umutlarını köreltmek istemiyorum. Ama ben burada ya pandemi sürecinde o kadar çok kaldım arkadaşlar. Bu kadar çok kalmama rağmen ya gördünüz işte beş ay önce bir hastalık veya zehirlenme ne gelirse aklınıza ne diye derseniz diyebilirsiniz. Bir durum yaşadık arkadaşlar. Bütün kanatlarımızı kaybettik. Her şey gitti. Eğer oraya bel bağlamış olsaydım, benim tek işim o olmuş olsaydı ne olacaktı arkadaşlar? Büyük bir hüsran, büyük bir ondan sonraki süreçte umutsuzluk, ondan sonra peşini takip edecek yoksulluk. Bunlar yoksa şöyle şurada dokuz tane yavru var, üç tane anaç var. Bunların büyümesi falan çok keyifli arkadaşlar. Ama rakamı burada siz doksana dokuz yüzlere çıkarttığınız zaman işin rengi değişiyor. Hastalıklar artıyor. Bakım maliyetleri artıyor. Yem olayı zaten başlı başına büyük bir sıkıntı. Ve en önemlisi, ya ben sadece doğada yaşamak istiyorum diyorsanız, sosyal ortamı tamamen terk etmek istiyorsanız arkadaşlar bu işi yapmalısınız. Çünkü ben bu işi sadece yapmış olsaydım kazların başından yirmi dört saat ayrılmamak zorundaydım. Şurada benim beş yüz tane kazım olsaydı arkadaşlar, tek gelir kaynağım olsaydı yirmi dört saat onların başında durmak zorundayım. Eğer, eğer yirmi dört saat onların başında durmazsanız bilin yani facialar yaşamak e, çok kaçınılmaz. Kesinlikle facialar, ölümler, hastalıklar, bir sürü şey yaşarsınız. Her zaman söylerim. Teknen varsa kıçında ol, tarlan varsa içinde ol, işin varsa başında ol. Biz hep bunu söyleriz. Hep bunu söylüyorum. Eğer bu işi de yapacaksanız ve ticari bir şey kazanacağım diyorsanız bu işin mutlaka başında olmak zorundasınız. Yani sizlere uzun zamandır videolar çekiyorum ve videoları tüm şeffaflığımla yayınlıyorum. Eğer ya gerçekten şurada benim yapmış olduğum, vermiş olduğum mücadelenin karşılığında Ne kadar para kazandığımı soracak olursanız arkadaşlar, vallahi eksilerdeyiz. Ama diyorum ya, bu iş para olarak görmüyorum ben bu işi. Ben bu işi bir işte huzur olarak görüyorum. Ben bu işi bir sevda olarak görüyorum. Ondan dolayı da arkadaşlar keyif alarak yapıyorum. Sıkıntı yok. Ama bunu ticari olarak gerçekten bir gelir kapısı olarak gördüğünüzde size sadece bir tavsiyem var. Evet, doğallıktan yanayım. Doğayı ve doğallığı çok seviyorum. Her şeyin organik olmasından yanayım. Ama arkadaşlar olmuyor. Olmuyor. Maalesef olmuyor. Tesislerinizin olması gerekiyor. O tesislerinizin dört dörtlük olması gerekiyor. Isısından nemine, korunaklı, güvenliğine, aklınıza gelebilecek her şeyi çok iyi ayarlamanız gerekiyor ki sizler buradan bir gelir kapısı elde edesiniz. Yoksa dokuz tane, on tane, on beş tane, yirmi tane kaz besleyerek ya zaten bir şey olmaz. Eğer siz bu işi doğal ortamda yapacağım diyorsanız da arkadaşlar bunun yılanı var, sansarı var, gelinciği var, kartalı var, şahini var, porsuğu var, faresi var. Aklınıza gelecek bir sürü yırtıcılarla mücadele etmek zorundasınız. Yine bunu doğal ortamda yapmak istiyorum diyorsanız doğayla ilişkinizi kesemediğiniz için de göçmen kuşlar, onların getirmiş olduğu hastalıklar, su kaynaklarından gelen hastalıklar, sıcaklığın artmasıyla birlikte virüslerin gerçekten yoğunlaşması gibi dönemsel gelen hastalıklar gibi birçok hastalıklarla da baş başa arkadaşlar kalabileceğinizi unutmamalısınız. Onun için böyle durumlar olacağını göz önünde bulundurursak siz siz olun. Benden size arkadaşlar kardeş, abi, arkadaş nasihatı olarak alabilirsiniz. İlk önce kendi mesleğinize sahip çıkın. Ondan sonra hobi olarak bunu yapın. İyi bir altyapı oluşturup iyi bir profesyonel tesis yapabilecek maddi ve manevi olarak o gücü kendinizde hissettiğinizde bu işi yapabilirsiniz. Hem bu işe sevdalıysanız hem de profesyonel olarak yapacağım diyorsanız önünüzde hiçbir engel yoktur. Ama maddi olarak zayıfsanız ve doğal ortamlarda ben üretim yapıp para kazanacağım diyorsanız arkadaşlar emin olun sonucu hüsranla bitecektir. Çok özür dileyerek söylüyorum ama gerçekten böyle arkadaşlar. Bir yıldır bekliyorum. İşte kazlarımız toplam şöyle söyleyeyim beş. beş tane kazımızdan çıkarttığım yavru sayısı ve ben bu işi biliyorum arkadaşlar. Bilmeme rağmen dokuz, dört daha on üç, iki daha on beş, bir tane daha çıkarsa on altı tane kaz.
Yani gelin buradan konuşalım. İnanın, inanın doğal ortamlarda üretim gerçekten çok zor. Ve siz doğal ortamlarda üretmenize rağmen maalesef arkadaşlar ve maalesef ve hiç kimse de, çoğunluk olarak konuşuyorum, istisnaları konuşmuyorum, ne kıymet biliyorlar ne de hak ettiği maddi değeri maalesef alamıyor. Onun için bugün sizlerle böyle ayaküstü hem sohbet edeyim dedim, hem kazlarımı böyle uzaktan göstereyim dedim. İsterseniz şimdi gidelim arkadaşlar, beni, benim yeni çıkan kaz yavrularını sizlerle paylaşayım. Bir de onları görelim. Orada sohbetimizi de yavaş yavaş bitirelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Idı da burada. Ve üç tane daha ıdı, bıdı, dıdı, cıdı, gıdı, rıdı derken bir sürü küçük kaz yavrumuz oldu. Şimdi bir sürü derken üç tane daha kaz yavrumuz dünyaya geldi arkadaşlar. Bakın onlar da beni annesi zannediyor. Deli fişeğin yanından arkadaşlar bu kaz yavrularımızı aldım. Neden aldım? Lütfen bana kimse karşı çıkmasın. Yoksa bu kaz yavrularımız da ölecekti. altı yumurta vardı. altısı da doluydu arkadaşlar. Bu altı yumurtada üç tanesi çıktı. Bir tanesi arkadaşlar maalesef ezerek öldürmüş. Yine bir tanesi ezilmiş, ölmek üzereydi. Aldım, Ali Rıza Hoca'nın makinesine koydum. Bir tanesi de gagasıyla yumurtayı kırmıştı. Onu da ördeğin altına koydum. Bizim dövüş kazlarımız arkadaşlar cüsseleri çok ağır. Cüsseleri çok ağır olduğu için de yavru çıkımında çok iyi olduklarını düşünmüyorum. Ha, yavrulara güvenlik açısından on numara bir kaz modeli. Onda sıkıntı yok. Dehşet kendi koruyor. Ama arkadaşlar yavrulara vücutlarının ağırlığından dolayı farkında olmadan basarak da zarar verebiliyor. Onun için bu zarardan dolayı da ben arkadaşlar bu üç tane kaz yavrusunu da ıdının yanına koydum. Beni de anneleri zannediyorlar. Bunlarla da bıdıyla olduğum gibi olacağım, emin olun. Ama unutulmamalı, dövüş kazları gerçekten yavru büyütmede doğal olarak üreteceğim diyorsanız gerçekten ben hüsranla karşılaştım. Evet, bu kuzularımız da şimdi buradalar. Bunları da büyüteceğiz arkadaşlar. Şimdi bir tane ördeğin altına koymuştum. O yumurtaya da bakacağım zaten. İnşallah o da çıkar. O sadece deli yüreğin yavrusu. Bunlar tamamen mas yavruları arkadaşlar. Bakalım şu anda sağlıkları ve sıhhatleri gerçekten çok iyi. Güzel de baktığımı düşünüyorum. Deli fişek hala yatmaya devam ediyor. Kilosu çok fazla. Onun için altına belki fazla ördek yumurta bulursam, alırsam e, biraz ördek yumurtası koymayı planlıyorum. Ama şöyle söyleyeyim, işte gördünüz, o kadar uğraştım bir dönem boyunca. beş tane dişi kazdan on altı tane yavru. Bunların da yaşayacağının garantisi yok.
E, bir de bunun yanında maskazımızın dişisini arkadaşlar şu anda bulamıyoruz. Ya bir yere yattı ya da bir doğaya kurban gitti. Bilmiyorum, çok aradım. Şu an olumsuz bir şey konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü belki de bir yere yatmış olabilirdi. Bir üç beş gün bekleyeceğim. Şu an panik yapmaya gerek yok. Sağa sola baktım ama göremedim. Onun için gerçekten bu işin hobi tarafında olmaya çalışın. Eğer siz bu işten para kazanacağım diyorsanız arkadaşlar çok profesyonel davranmanız gerekiyor. Bunu bir defa daha hatırlatmak isterim. Lütfen yorumlar yapın. Bu işten gerçekten çok ciddi paralar kazanan arkadaşlarımız var mı? Biz, sizler belki bu işi daha güzel yapıyorsunuzdur. Bizim fark etmediğimiz, bilmediğimiz durumlar olabilir. Lütfen onları bizler, bizlerden paylaşmaktan kendinizi esirgemeyin arkadaşlar. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız beğenmenizi, daha abone olmadıysanız da abone olmanızı rica ederim. Herkese saygı ve sevgiler. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bede, Ede, Ede, bede, dede, cıdı, gıdı, bıdı.